Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah hamden tayyiben mübâreken fihi cezilen cemilen daimen bidevami mülkillah ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina ve habibina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme ya alimu ya halimu ya ali ya azim. La ilahe illa ente ve la na'budu illa iyyake fa'fu anna ve afina ve tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Allahümme zanna seyyidina ve nebiyyina ve habibina Muhammeden sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ma huve ehluh. Allahümme zanna şuyukhana hayral ceza. El-Hac Ali Haydar el-Kıskavi Kuddise Sirru. El-Hac Mahmud Rafiq Kuddise Sirru. Allahümme azzil İslam vel müslimin. Allahümme kahhiril keferete vel fecerete vel mülhidin. Allahümme eşkiliz zalimine biz zalimine ve ahricna min beynihim salimine aminine ganimin. Allahümme ekthir lena minel ihvan fi'd-din ve ec'alna ala sıratın müstakim. Verzukna el-ehliyete vel istikamete ve husnel khitmete fi'd-din vel fena vel bekâ etemmeyn ve neselike Allahümme fi'd-dâreyn. Tevaffena müslimin ve alhikna bis-salihin ve ahşurna ma'an nebiyyin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Allah'ım şu Ramazan-ı Şerif'in 29. gecesinde ellerimizi sana açtık Ya Rabbi. Gidecek başka kapımız yok Ya Erhamer Rahimin. Başka Allah yok, ona gidelim. Sadece sen varsın. Bir olan bir tanesin sen Ya Rabbi, sana geldik. Kapına geldik Ya Erhamer Rahimin. Allah'ım o kardeşlerimizin okumuş olduğu Kur'an-ı Kerim hatimlerini, yapmış olduğumuz 14 secdeleri, bil cümle ezkarı, su-i celileleri, tüm tesbihatları Ya Rabbi şu mübarek gecede dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Amin. Hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hace-i Kainat, Şefi'ül Usat, Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, aziz, latif, şerif ruhu tayyibelerine, cemi Peygamberi İzam ve Resulü Fikam, aleyhim salavatül mennan efendilerimizin ervahi tayyibelerine, Abdullah İbni Abbas, Abdullah İbni Ömer, Abdullah İbni Mesud, Abdullah İbni Amr ve cemi ashab-ı kiramın ervahine, analarımızdan, babalarımızdan, akrabalarımızdan, komşularımızdan, sevdiklerimizden, irtihal-i dâr-ı beka edenlerin ervahine, müçtehidin, müfessirin, muhaddisin, fukaha, kurra, tüllab, huffaz, bil cümle hamile-i Kur'an'ın ervahine, meşayihimizin ervahine, Mekke-i Mükerreme'de Cennetil Mualla, Medine-i Münevvere'de Cennetil Baki, her ikisi arasında ve civarında bulunan tüm ashabın, ehli beytin, Şühedanın ervahine ya Erhamer Rahimin. Vatanımızı nöbet beklerken şehit düşen askerlerimizin, polislerimizin ervahine, Filistin'deki şehitlerimizin ervahine, Filistin'de yine yeni şehit olan Ya Rabbi. Evet, 21 şehit vardı en son, daha oldu mu bilmiyorum. Rabbim muhafaza eylesin. Evet, 350'ye yakın belki yaralı var. Ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasirin. Cümle Ya Rabbi şühedamızın ervahini, hatmi şerifleri, yine Filistin'deki kardeşlerimizin Ya Rabbi muzaffer olması niyetiyle Yasin-i Şerifler, Fetih Sureleri, diğer ezkar, zikirler, sureler, ayetler okuyan kardeşlerimizin geçmişlerin ervahine, amin diyen kardeşlerimizin bir cümle geçmişlerin ervahine, ala kadri meratibin ehli imana hediye eyliyoruz, sen vasıl eyle. Ya Erhamer Rahimin, tarafımızdan kendilerini haberdar eyle, memnun eyle, mesrur eyle. Kabirlerini pür nur eyle. Ya Rabbi makamlarını cennet eyle, şefaatlerini nail eyle, şikayetlerinden muhafaza eyle, kabrin meşakkatinden, mahşerin dehşetinden cümlemizi emin eyle. Kardeşlerimizin okuduğu Yasinler, Saffatlar, Fetihler, Ya Rabbi hatimler, ne kadar zikir varsa cümlesini kabul eyle Ya Erhamer Rahimin. Allah'ım şu kıymetli vakitte Ya Rabbi yok mu bana dua eden, duasını kabul edeyim. Hasta olup da şifa isteyen yok mu? Şifa vereyim. Derdi olup derman isteyen yok mu? Deva vereyim. Borç olup eda isteyen eda vereyim. Ya Rabbi ellerimizi sana açtık, gönüllerimizi sana açtık. Boş çevirme Ya Rabbi. Kabul eyle Ya Rabbi. Allah'ım bu Yahudilerin, bu Siyonistlerin yakmış olduğu fitne ateşini, harp ateşini sen söndür Ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'de sen vaat ediyorsun Ya Rabbi. Ne zaman bir harp ateşi çıkarsalar Ya Rabbi Allah söndürür diyorsun. Ateşlerini söndür Ya Rabbi. Fitnelerini söndür Ya Rabbi. Allah'ım varlıklarını yokluğa tebdil eyle. Silahlarını, güçlerini yok eyle. Demir kubbelerini yok eyle. Ya Erhamer Rahim'in kalplerine korku sal Ya Rabbi. Allah'ım Yahudilerin, Siyonistlerin kalplerine sen korku sal Ya Rabbi. Kalplerine korku sal Ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. Mücahitlere yardım eyle. Filistinli kardeşlerimize yardım eyle. Burada gayret eden tüm idarecilere yardım eyle. İslam devletlerinin yöneticilerine Ya Rabbi sen hidayet ihsan eyle. İslam devletlerinin yöneticilerinin kalplerini Ya Rabbi Hazreti Kur'an'a çevir. Resulullah'ın yoluna çevir. İlk kıblemize Ya Rabbi sahip çıkmaya nasip eyle. Artık Ya Rabbi bu devletleri hıyanetten, hainlikten kurtar Ya Rabbi. Kalplerini temizle Ya Rabbi.
Dualarımızı kabul eyle Ya Erhamer Rahimin ve ya hayren nasirin. Bir avuç Müslüman Ya Rabbi utanıyoruz, haya ediyoruz. Hele hele özellikle hanım kardeşlerimiz o Mescid-i Aksa'da Ya Rabbi kadın halleriyle Mescid-i Aksa'yı korumaya çalışıyorlar. Ümmetin erkeklerine yuh olsun Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahim. Ne büyük ayıp bir şey, ne acı verici bir şey Ya Rabbi. Allah'ım sen bizleri hayırlı ıslah eyle. Allah'ım ümmetin erkeklerini hayırlı ıslah eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'e birlik olmayı nasip eyle. Ümmeti Muhammed'i Ya Rabbi Türkiye'mizin çatısı altında cem eyle. Ya Erhamer Rahim. Hilafeti İslamiye'yi nasip eyle. Türkiye'mizde İstanbul'da düşen İslam sancağını İstanbul'dan ayağa kaldırmaya sen muvaffak eyle Ya Erhamer Rahim. Burada çalışanlara yardım eyle. Ya Rabbi, Ya Rabbi vatanımızı muhafaza eyle, milletimizi muhafaza eyle, ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle. Nice hayırlara, nice fetihlere muvaffak eyle sen Ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. Şu mübarek geceler hürmetine Ya Rabbi. Evlerimize, işlerimize bereket ihsan eyle. Helal rızık ihsan eyle. Bol rızık ihsan eyle. Darda bırakma Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin. Ve ya hayren nasirin. <coughs> Bundan 117 sene önce Ya Rabbi bu milletin, bu ümmetin askerleri Mescid-i Aksa'nın önündeydi. Allah'ım tekrar Mehmetçiğimize Mescid-i Aksa'nı etrafında bulunmaya, önünde bulunmaya, civarında bulunmaya, Filistin'de bulunmaya, orada hizmet etmeye, ümmete hizmet etmeye muvaffak eyle Ya Erhamer Rahimin ve ya hayren nasirin. Allah'ım Filistinli kardeşlerimizin attıklarını isabet ettir Ya Rabbi. Attıklarını isabet ettir Ya Rabbi. Attıklarını isabet ettir. Adamlar Filistinli kardeşlerimiz atıyorlar. Demir kubbe diye bir savunma sistemi yapmışlar. Daha havadayken tek tek hepsini vuruyorlar. Allah'ım demir kubbelerini başına geçir ya Rabbi. Allah'ım lütfen keremen Ya Erhamer Rahim. Türkiye'mizi çok acilen çok güçlendir ya Rabbi. Çok acilen çok güçlendir ya Rabbi. Bu işi cesaret edecek başka kimse yok. Sen Türkiye'mize yardım eyle. Türkiye'nin önderliğinde, İslam aleminde birlik eyle, beraber eyle. Ve ya Rabbi Kudüs'ün, Filistin'in, Mescid-i Aksa'nın tekrar fethini nasip eyle Ya Erhamer Rahim. Azametin hürmetine, büyüklüğün hürmetine, Beytullah hürmetine, Resulullah hürmetine, lebbeyk diyen diller hürmetine, sana aşık gönüller hürmetine, yolunda çarpışan mücahitler hürmetine kabul eyle ya Rabbi. Bir video atmışlar, bir görseniz İsrail'in attığı bomba. Kardeşlerimizin kafalarını parçalamış o şehitler Ya Erhamer Rahimin ve ya hayren. Bunlar acımasız, bunlar merhametsiz. Ya Erhamer Rahimin.
Katelehumullah enna yufekun. Sen buyuruyorsun ya Rabbi. Allah onları katletsin buyuruyorsun. Onları katleyle, kahreyle, kahru perişan eyle ya Erhamer Rahim. Bu ümmeti de uyanmayı nasip eyle. Gider bu ümmet şimdi evet her türlü slogan atar atar, ondan sonra gider marketten kolasını alır. Gider ona destek olan neler varsa onlara alır. Allah'ım bu millete sen şuur ihsan eyle. Bu insanlara sen şuur ihsan eyle. Her aldığın destek, her verdiğin destekle ona da, evet kardeşine sen silah sıkıyorsun. Ya Rabbi, Ya Rabbi. Sen uyanmayı nasip eyle. Allah'ım dualarımızı kabul eyle. Ya Erhamer Rahimin. Kullarının Ya Rabbi dilekçelerini sana arz ediyoruz Ya Rabbi. Sen kabul eyle. Dua isteyen kardeşlerimiz var Ya Rabbi, Ya Erhamer Rahimin. Ankara'dan dua ordusu Kudüs fethi için dualar etmişler, okumuşlar. Ya Rabbi okuduklarını lütfen keremen sen kabul eyle Ya Erhamer Rahimin. Niyetlerini kabul eyle Ya Erhamer Rahim. Okudukları her bir ayet, her bir duayı Ya Rabbi küffara karşı Ya Rabbi bomba eyle, galip eyle. Sen kadirsin, dualarımızı kabul eyle. Yıldırım ailesi Ya Rabbi hayırlı isteklerini ihsan eyle. Ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasirin. Dualarımızı kabul eyle. Evet, itikaftayken çoluk çocuk bir şey sorsa bozar mı diyor itikaf. Yok, bozmaz, zarar vermez kardeşlerim. Ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasirin. Allah'ım dualarımızı kabul eyle. Uzun alayla hayırlı isteklerini ihsan eyle. Karaman Özel ailesi Ya Rabbi. Sen yardım eyle Ya Erhamer Rahimin. Kötüleri uzak eyle. Sevdiklerini yakın eyle Ya Erhamer Rahimin. Arslan ailesi hatimlerini kabul eyle Ya Erhamer Rahimin. Çelik ailesi annesine gani gani Sultan abiye rahmet eyle. Medine'de bizim şehidimiz o Ya Rabbi. Mekanını cennet eyle. Resulullah'a komşu ettin. Ahirette de komşu eyle Ya Rabbi. Düz ailesi Ya Rabbi memnun eyle. Gül ailesi hacı nasip eyle. Kotan ailesi Fetih sureleri okudum diyor. Ya Rabbi razı olduğun kullara dahil eyle. Okuduklarını kabul eyle Ya Erhamer Rahim. Güven ailesi evladına maddi manevi şifalar ihsan eyle. Çay ailesi Ya Rabbi hayırlı evlatlar nasip eyle. Dualarımızı kabul eyle. Kulların Ya Rabbi isteklerini sana arz ediyoruz. Sen kabul eyle Ya Erhamer Rahim. Müslümanları darda bırakma Ya Rabbi. Süer ailesi Osman abim beyin ameliyatına girecek diyor. Ya Rabbi sen şifa ihsan eyle. Ameliyatına baş doktor olarak Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Ya Rabbi manen teşrifini nasip eyle, şifaya vesile eyle, Şafi ismi şerifine tecelli eyle. Ya Erhamer Rahim. <coughs> Mescid-i Aksa'yı halas eyle, oraları tekrar ziyarete muvaffak eyle, dualarımızı kabul eyle. Ya Erhamer Rahimin, okunan Yasinleri, fetihleri kabul eyle.
Dualarımızı lütfen keremen kabul. Yeşil ailesi 4 tane hatmim var diyor. Kabul eyle ya Rabbi. Resulullah Efendimiz'e, ashabını, ehli beytini, tüm ehli imanı hediye ediyoruz. Vasıl eyle. Hangi niyetle okumuşsalar niyetlerini kabul eyle. Dualarımızı Kabe hürmetine, Beytullah hürmetine, Resulullah hürmetine, lebbeyk diyen diller hürmetine, Ya Rabbi sana aşık gönüller hürmetine kabul eyle. Ya Erhamer Rahimin. Şimşek ailesi, Aydemir ailesi, Çekirdekçi ailesi, Göktuğ ailesi, Aldemir ailesi, Türkoğlu ailesi, Ya Rabbi ne niyetleri varsa Özdemir ailesi, Kılıç ailesi kabul eyle Ya Erhamer Rahimin ve Ya Hayren Nasirin. Medreselerimize, Kur'an kurslarımıza, talebelerimize, Ya Rabbi hocalarımıza, meşayihimize yardım eyle. Dinimize yardım edenlere sen de yardım eyle. Yüksek ailesi Ya Rabbi yapmış olduğu hayırları, talebelerimize yaptığı hayırları kabul eyle. Zekatlarını, fitrelerini kabul eyle. Ya Erhamer Rahimin. Yuvasına huzur ihsan eyle. Ölmüşlerini rahmet eyle. Ya Erhamer Rahimin. Bol rızıklar ihsan eyle. Dünyada ahirette darda bırakma Ya Rabbi. Sana emanet ettik onları, sen koru muhafaza eyle. Özdoğan ailesi hafızlığını tamamlamaya muvaffak eyle. Kara ailesi evlatlarına tam tesettür. Hazreti Kur'an ahlakını nasip eyle. Ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasirin. Dualarımızı kabul eyle. Ferahlık ihsan eyle ya Erhamer Rahimin. Kamberi ailesi koru muhafaza eyle. Bu kullarına Resulullah Efendimiz rüyalarında görmeyi nasip eyle. Ya Rabbi şefaatini nail eyle. Ölene kadar son nefes dahil bizleri Resulullah'ın yolunda eyle. Onun yolundan ayırma ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. Çebi Turhan ailesi 3 hatmini kabul eyle. Efendimiz'e, ashabına, ehli imana, tüm geçmişlerimize, geçmişlerine hediye ediyoruz. Vasıl eyle. Ne niyetli okumuşlar kabul eyle. <coughs> Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. İlâ şerefin nebi ve aleyhi ve ashabihi ve meşayikhina ve ilâ ervâhi emvâtina emvâtil müslimîne vel müslimat. Tüm geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için 3 İhlas El Fatiha. Allah'ım. İyyâke.